Aras Elektrik Çözüm Merkezi olarak Erzurum ve Kars lokasyonundaki 83 personelimizle 7 il 58 ilçeye 7/24 kesintisiz hizmet sunuyoruz. Yılda 2,5 milyon çağrı karşılıyor, tüketicilerimize ortalama 4 saniyede yanıt veriyoruz. Çağrılarımızın %96'sına 20 saniyeden kısa sürede yanıt verirken tüm çağrılarımızın %99'u müşteri temsilcilerimiz tarafından yanıtlanmaktadır. Müşteri memnuniyetinde ulaştığımız 100 üzerinden 92 puan ise kaliteli, hızlı ve çözüm odaklı yaklaşımımızın bir göstergesidir. Müşterilerimiz herhangi bir işletmeye gitmeden tüm işlemlerini müşteri temsilcilerimiz aracılığıyla zahmetsizce gerçekleştirebiliyor. Çünkü biz ulaşılabilir, güvenilir ve güçlü bir iletişim ağıyla daima yanınızdayız.